Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Pişmaniye kurabiye tarifi. Buyurun yapılış aşamalarına beraber geçelim. Öncelikle iki yüz elli gram oda ısısında bekletmiş olduğumuz margarin veya tereyağı, bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerini karıştıralım. Margarini veya kullanmış olduğumuz tereyağının lütfen yumuşak olmasına dikkat edin ki daha kıvamlı ve kolaylıkla yapabileceğiniz kurabiye hamuru elde edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yoğurduktan sonra yarım su, çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Ardından yarım su bardağı nişasta ve bir su bardağı Hindistan cevizi ilave edip tekrar yoğuralım. Yoğurduktan sonra bir paket vanilin ve yarım paket kabartma tozunu da ilave edip şöyle bir karıştıralım. Daha sonrasında dört su bardağı unu yavaş yavaş ilave edelim. Her hamur işinde olduğu gibi unu kontrollü bir şekilde ekleme yapalım ki kullanmış olduğumuz yağın ve de unun markasına göre vereceği kıvam farklı olabiliyor bildiğiniz gibi. O yüzden yoğurdukça ilave etmeye çalışın lütfen. Vermiş olduğum ölçülerde dört su bardağı un tam olarak yeterli geldi. Yuvarlak elde edebileceğiniz kıvamda olmalı. Bunu yoğurdukça anlamanız gerekiyor. O yüzden kıvamını tutturmak önemli burada. Sert olursa yuvarlak elde edemezsiniz, dağılır. Cıvık olursa da yine istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. Eğer ki sert olacak olursa hamurunuz içerisine birazcık sıvı yağ ekleme yapabilirsiniz veya da cıvık olursa un ekleme ilave yapabilirsiniz. Bu ayrıntıyı da geçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi yuvarlaklar elde edelim küçük küçük ve fırın tepsisine çok fazla yakın olmayacak şekilde dizelim. Bu aşamada kurabiyeleri hazırlarken fırınınızı da açın, yüz altmış derecede ısınsın lütfen. Ve de fırın tepsinizi yağlı kağıt kullanmayacaksanız margarinle yağlamanızı tavsiye ediyorum sizlere. Sıvı yağ ile yağlamayın, çabuk kızaracaktır altı ve kuruyacaktır.
Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri yüz altmış derecede yirmi dakika kadar altı hafif pembe ve üstü de beyaz kalacak şekilde pişmeye gönderelim. Üzerini bulamak için yarım su bardağı Hindistan cevizi ve yarım su bardağı pudra şekerini karıştıralım. Fırından çıkarmış olduğumuz kurabiyelerin altı hafif pembe, üstü de beyaz kalacak şekilde gördüğünüz gibi hazır oldu. Ve hiç, e, vakit kaybetmeden kurabiyeler sıcakken hazırlamış olduğumuz pudra ve Hindistan cevizli karışıma bulama yapalım. Soğursa eğer ki istediğimiz gibi pudra şekeri erime, erime yapmaz ve de yapışmaları güzel olmaz. E, ve de şunu söylemek istiyorum. Eğer ki kurabiyelerinizi yaptınız ve de soğudu, tekrar hafiften ısıtıp bu işlemi yapmanızı öneriyorum. Yoksa yapışma yapmayacaktır. Sıcakken dediğim gibi pudra şekeri eridiği için daha da güzel sonuç elde edeceksinizdir. Pudra şekeri ve Hindistan cevizini de buladıktan sonra ve yeterince soğuduktan sonra şöyle kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi elinizde dağılan güzel, böyle hafif bir tadı olan koko kurabiyelere benzeyen bir lezzeti var. Hindistan cevizini de zaten seviyorsanız bu tarifi de eminim ki seve seve yapacak ve yiyeceksinizdir. Yapması zevkli, yemesi de güzel, lezzetli bir kurabiye tarifi. Şimdiden deneyen herkese afiyetler olsun diyorum. Allah'a emanet olun.